De mesela enteresan yani cennette yiyecek bir şeylerden bahsetmesi veya işte gölgelik olduğundan bahsetmesi.
Şimdi bakın bunlar diyorum kesittir. Şimdi Kur'an'da ben de diyorum cennetlik şeyler anlamında iki tane şey var. Bir, bu kesit mantığı. Olacak bir tek şey o değil. Demek ki bu dünyadakine benzer şeyler de var cennette. Ama bizim sandığımızdan çok daha büyük bir saltanat oldu ve insanların canı istediği her şey olduğu söylenip de Kur'an'da anlatılanların bundan ufak bir kesit olduğunu mantığını da Kur'an veriyor.
Tabii.
Başka bir ayette diyor ki hiçbir can onlardan hiçbir nefis tatmadı. Yani tam olarak %100 de bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz diyor.
Evet.
Ama ahirette o meyveyi tadanlar Bakara suresinde diyorlar ki bunlar dünyada yediğimizin müteşabihatı. Yani bir benzeri. Arada belli bir oranda bir benzerlik var. Bir de ahiretteki nimetler anlatıldığında hiçbir nefis tatmadığına göre benzetmeli anlatım sanatı dışında bunları anlatmak için bir metot yoktur.
Hı hı.
Benzetmeli anlatımda şey şudur. Bir şeyin siz tamamen ne olduğunu bilmiyorsanız bunu siz bir benzerinden anlatmak dışında bir çareniz yoktur. Ben bunu genelde şöyle bir örnekle anlatıyorum. 1000 yıl önceye gitseniz uçağı nasıl anlatacaksınız? Çünkü uçak diye bir kavram yok. Motor diye bir kavram yok. Mecburen siz o dönemde olan kavramların benzerin üzerinden anlatmak dışında mantıki bir çareniz yoktur. Yani uçağa uçan bir kuş diyeceksiniz.
Hı hı.
Demirden bir kuş diyeceksiniz. Motor yerine kuşun büyük bir midesi var diyeceksiniz. Hostesler yerine kanadında işte giden şöyle böyle birileri var diyeceksiniz. Üzerinde mesela fırın var diyeceksiniz belki yemek servisi için.
Hı hı.
Ama hiç uçak görmemiş bir insan belki bunu anlamakta çok çok büyük sıkıntı çekecektir. Ama o benzetmeli anlatım dışında anlatım içinde bir çareniz yoktur. O yüzden Ali İmran suresinde geçen ben müteşabiyat ayetinin özellikle ahiretle ilgili geçen şeyler için olduğunu zannediyorum.
Hı hı.
Çünkü onlar için müteşabiyat kullanmak dışında başka bir metodunuz yoktur. Aynı zamanda Bakara suresinde onları yiyenlerin bu müteşabiyatıdır diye aynı kalıbı kullanması da bunu gösteriyor. Fakat burada önemli